Güzel insan. Hadi devam et. Geniş çalışalım. Abi geniş çalış. Ne yapalım? Ne yapalım?
Değerli basın mensupları,
Hocam sen oradan çekilir misin? Hocam.
301!
Kerim gel, Gökhan gel, Kerim.
301! 301'in hesabı sorulacak.
Arkadaşlar şu alanı boşaltın biraz.
Devam edecek. Katiller halka hesap verecek.
Gel abi, gel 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 gel.
Katiller içeri, avukatlar dışarı.
Abi bu hizaya gelin, bu hizaya gelin. Abi gel abi. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hukuk, adalet.
301'in hesabı sorulacak.
301'in hesabı sorulacak. 301'in hesabı sorulacak.
Lisede oldular, üniversite oldular. Şimdiler oldular. Çocuklar çocuklara, o eşlerle, o babalar kardeşlerle, tam 10 yıldır adaletsizliğe, hukuksuzluğa karşı mücadele ediyoruz. Değerli basın mensupları arkadaşlar, sizin için şu tarafa ayırdık. Aileleri benim bir an önce sağ tarafa almam lazım, alma geliyor. Lütfen aileler ön tarafa doğru gelelim.
Arkadaşlar, basın arkadaşlar, bir tarafa geçiyoruz. Çıkalım. Bu tarafa. Soru cevabı geldi mi? Arkadaşlar.
3 dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Lütfen 301 katleden arkadaşa bu saygıyı gösterelim. Dikkat!
Evet.
Saygı.
Saygı.
En başından beri buradaydı. Aslında bu katliam olmadan başına kaskını takarak bu katliamın geldiğini söyledi. Ama meclis koşulları dinletemedi. Ve daha sonra bütün duruşmalarda, bütün anmalarda yanımızda oldu. O gün milletvekili, bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. Sayın Başkanım buyurun. Bu arada Sayın Özgür Özel sahnedeyken gelebilecek aileleri de buraya almak istiyorum ama yavaş yavaş yardımcı olarak, evet. Özgür Özel hep ailelerle beraberdi. Sahnede de onlarla olacak.
Sahne çok sağlam değilmiş
Evet. Evet, biz ineriz. Biz ineriz. Evet. Herkesi alamayız herhalde biraz sahne dolayısıyla ama bir miktar ailemiz temsilen. Evet efendim. Tamam. İniyoruz, iniyoruz. Biz inelim. Biz inelim, sahnede ağırlık yapılmasın.
Heh. Evet. Dur. Sen biraz böyle geç. Böyle geç. Tamam, tamam, tamam. Ya al sen onun yanına tut. Bak, git oraya git. Git al sen onu. Aldım, aldım, aldım burada. Tamam mı arkadaşlar? Tamam artık. Tamam artık. Tamam artık. Tamam. Burada bulunan bu ailelerin tamamı Soma'nın ve Türkiye'deki vicdan sahibi herkesin ailesidir, evlatlarıdır, anneleridir, babalarıdır, kardeşleridir. Bu aileler 301 maden şehidimizin geride bıraktıkları ve bize emanet ettikleridir. Göknur var burada. Gökhan'ın kızı.
Gökhan vefat ettiğinde Göknur 28 yaşındaydı. 28 günlüktü. Bugün 11 yaşında, 10 yaşını yeni dolduruyor. Buradaki çocukların her birisi o günlerde ya kundaktaydı ya beşikteydi. O gün buradaki çocuklar kadar olanlar şimdi kimi hukuk fakültesinde okuyor babasının hakkını alabilmek için. İlk günden itibaren birkaçı buraya çıktı. Kamil Kartal, Evren İşler, Melda Onur, mektupları okundu. Can Atalay'ın, Selçuk Kozağaçlı'nın ve burada adını sayamayacağım birçok kişi, çağdaş hukukçular, Manisa Barosu'nun, Soma'nın aydın avukatları ki onlardan bir tanesi bu davayı her seferinde benden bir takip edenlerden bir tanesi Sercan Okur, şimdi Soma Belediye Başkanı oldu. Soma'da sömürü belki birinci kademe mahkemede Akhisar'da cezalandırılamadı. Sermaye, sendika, siyaset üçgeninin yuttuğu 301 kişinin adalet arayışı, ailelerin adalet arayışı o salonda karşılığını bulmadı. Ama süreç boyunca birçok şey yaşadık. Biraz önce ifade edildi. Öyle kanunlar çıkardılar ki kimin tarafında olduklarını gördük. Öyle hakimleri alıp, öylesine adaletli gencecik bir hakimi alıp götürüp yerine öyle birini getirdiler ki kimin tarafında olduklarını gördük. Yargıtay 5-0'la olası kast burada yoksa nerede olacak? Nerede uygulayacaksın? Al bu dosyayı, 301 herkes müebbetle yargıla dedişken 5 kişiden 3'ünü alıp 3 tane oraya seyyar giyotin yollayıp adaleti katlettirdiler. Kimin tarafında olduklarını gördük. Bugün burada konuşanlar, toplananlar ve daha fazlası. Biz emeğin tarafındayız. Biz alın terinin tarafındayız. Biz iş sağlığı değil, işçi sağlığı diyenleriz. Biz iş güvenliği değil, işçilerin güvenliği diyenleriz. Biz alın terinin karşılığı alınana kadar İş cinayetlerinin hepsinin hesabı sorulana kadar ve artık bu ülkede emekçiler iş cinayetlerinde ölmeyene kadar durduğumuz yerde duracağız, mücadeleyi sürdüreceğiz. Soma'nın olduğu gün 301 kişi hayatını kaybetti. Türkiye'de değil, dünyanın bütün televizyonları geldiler. Madeni gören bir tepeden bir hafta canlı yayın yaptılar. Sonra bugüne geldik. Arada ne oldu? Arada 649 madenci daha öldü. Yani iki Soma'dan fazlası oldu. Ama nerede dünya televizyonları? Nerede Türkiye televizyonları? İşçiler, emekçiler, mesaj net. Size sermaye diyor ki örgütlenin, birlikte olun. Ölecekseniz bile birlikte ölün ki gözümüz sizi görsün. İşte buradan sesleniyorum. Ölmek için değil, ölmemek için örgütlenin. Ölmemek için sendikalı olun. Yaşamı savunanlar örgütlensinler. Çünkü karşımızdaki organize kötülük ayrı ayrı olduğumuzda bizi öldürüyor. Öldürmekle kalmıyor, yok sayıyor, acıyı görmüyor. Bunun için örgütlülük önemlidir. Mutlaka sendikalı olun. Ama sakın eğer gelen müfettişi işveren haber alıp da ona söyleyince gelen müfettişi önce Ayvalık'ta balık yemeye götürüp oyalayıp içerideki riskli aletleri dışarı taşıtıp müfettişi gezdirip biz de bir kusur göremedik diyen sarı sendikadan olmayın. Açık açık konuşuyorum. Açık açık konuşuyorum. Her türlü örgütlenmenin arkasındayım. Türk İş'in, Maden İş'in örgütlenmesinin Zonguldak Havzası'nda iyi örnekleri var. Ancak Türk İş, Maden İş, Soma'daki çizgisinde oldukça benim gözümde sendika değildir.
Açık açık söylüyorum. Bağrım yanık benim. Yüreği yanık bu insanların. Sendika görevini yapaydı, işçiler hayatını kaybetmeyeceklerdi. Sendika seçiminin sandığının dışarıda atacak pusulanın vardiya çıkışında zorla ele tutuşturulduğu, sendika ağalarının kendilerini yeniden seçtirip zulmü sömürüyü yeniden ürettikleri bu sarı sendikacılığa Soma'dan isyan ediyoruz. Ne Türk İş'le ne Maden İş'le değil, Soma'daki çarpık yapıyla, Soma'daki aidatları keserken sendika olup hak aramaya gelince meydanda olmayanlarla, 10 yıldır burada olmayanlarla, bir tek duruşmayı izlemeyenlerle emekçilerin yürüyecek bir adım yolu yoktur. Buradan sesleniyorum. Bu insanlar hakkını alsın diye, 2800 işten çıkarılan işçi alsın diye büyük mücadeleler verildi. Her seferinde gizli protokollerle ödemelere engel olan o sarı sendika, Soma'daki 301 işçinin değil, bizim kaybımız 301 değil, 303'tür. Bu dava uğrunda defalarca yürüyerek Ankara'ya doğru giden, önü kesilen, jandarmaca durdurulan, Ankara'ya sokulmayan Süleyman Soylu yüzünden 3 gün taş üstünde yatıp buraya bir bayram sabahı dönerken hayatını Kırkağaç kavşağında kaybeden Ali Faik İnter kardeşim de Bağımsız Maden İş'in kurucu genel başkanı Tahir Çetin kardeşim de bizim şehitlerimizdir. Bunun için buradan bütün madencilere sesleniyorum. Sırtınızdaki kenelerden kurtulun. Emeğinizi sömürenlerden kurtulun. Aidat sendikacılarından kurtulun. Hakkınızı arayacak bir yerde örgütlenin, örgütlenin, örgütlenin.
Bu arada çok soruldu. Sloganlar duydum. Neyi unutmadınız? Atılan tekmeyi. Tekmeyi yiyenin adını hatırlayan var mı? Atan Yusuf Yerkel. Tekmeyi yiyen kim? Erdal Kocabıyık. Erdal Kocabıyık o tekmeden sonra işinden oldu. Onu dönemin Bergama Belediye Başkanı'ndan rica ettik. Seraya koydu. Kömürle değil çiçekle uğraşıyordu. Belediyeyi kaybettik. AK Parti geldi. Erdal'ı çöpe koydular. Erdal 5 yıl boyunca en ağır şartlarda mobbing ve zulüm gördü. Dedim alıp başka yere koyalım. Dedi başkanım direneceğim. Bergama'da ailem direneceğim. Ben de dedim ki dayan Erdal, Bergama'yı alacağım, seni kurtaracağım. Biz de tekmeyi yiyeni unutmadık. Zulmedeni unutmamak kadar zulme uğrayanı unutmamak, kimseyi arkada bırakmamak şiarımızdır. Bakın net söylüyorum. Facianın olduğu gün 301 kişi o ölüme otobüslerle gitti. Nereden kalktı otobüsler? Soma'dan kalktı, Kırkağaç'tan kalktı, Akhisar'dan kalktı. İzmir'in Kınık'ından, Bergama'sından kalktı. Balıkesir'in Savaştepe'sinden kalktı ve bu 6 ilçeye cenazeler döndüler. O gün o ilçelerin hepsinde iktidar hüküm sürüyordu. Tabii Soma'nın adı biliniyordu. Her seçim akşamı bir elinde Twitter, bir elinde televizyon kumandası, çok bilmişler bu kente küfrettiler. Bu kente siyasi tercihlerinden dolayı küfrettiler. Baskıyı bilmeden, zulmü bilmeden küfrettiler. Her seçim gecesi Soma'ya laf eden karşısında beni bulur dedim. Her gün adım adım, emek emek mücadele verdik. Şu anda bugün bir aradayız. Bugün Savaştepe'de, Bergama'da, Kınık'ta, Akhisar'da, Kırkağaç'ta ve Soma'da artık onlar yok, biz varız.
Emek dostu, gerçek sendika dostu bir mücadeleye yerelden omuz vereceğiz. Soma'nın AK Partilisine de MHP'lisine de sahip çıkacağız. Elbette sizleri, sizlerin mücadelesini bir gün yalnız bırakmayacağız. Alın terinin karşılığını alacak, örgütlenmeyi başaracak, gün gelecek bu güzel evlatlarla artık yıl dönümlerinde elbette saygı duruşu da yapacak ama büyük zaferden sonra halaylar çekeceğiz. Bu çocukların yüzü gülene kadar mücadeleye devam, mücadeleye devam, mücadeleye devam. Bundan sonra nereye çağrılırsak koşup gidelim. Bakın burada 9 biz, bir de önümüzde Ecevit'imiz Hüseyin abi, 10 kişi yürüdüğümüz günler oldu. 10 kişi. Unutursak yüreğimiz kurusun. Evet, ilk gün 4 kilometre kuyruk vardı Akhisar'da. İçeriye her aileden bir kişi aldılar, değil mi annem? Son gün 10 bin kişi yoktu orada. Orada salonun yanında boşluklar vardı. Onun için hepimiz kendi muhasebemizi yapalım. Yalnız bırakırsak, unutursak eziliyorlar. Sahip çıkarsak güçleniyorlar. Her kim nerede bir hak arama mücadelesi varsa, madenci ise madenci, emekli ise emekli, atanmayan öğretmense onun, kim hakkını arıyorsa koşun gelin. Birlikte olalım, meydanları dolduralım, herkesin hakkını söke söke alalım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Emek kazanacak, emekçiler kazanacak, biz kazanacağız. Yoksullar kazanacak, kimsesizler kazanacak, biz kazanacağız.
Hoş bulduk.
Başkanım ben şöyle geçeyim, daha rahat olur.
Tabii, tabii bekliyoruz. Biz burada duralım mı?
Olur başkanım. Başkanım öncelikle burası ilk Soma diye tabir ettiğimiz Darkale köyümüz. Burada 1863-64 yıllarında ilk lignit kömürüne rastlanıyor. 99 yıllarında da kömürü işletip geliştirmesi için de Osman Ağa denilen kişiye devrediyorlar. Buranın birebir aynısı, köyün aynısı burada sembolize olarak resmedildi. Tarihi Kırkoğlu camimiz var. Tarihi
Orada. Türbe var. Üç kubbeli, üç kubbeli.
türbemiz var, evet. Üç kubbeli türbemiz var. Birebir başkanım gördüğünüz aynı şekilde şu an Darkale köyünü buraya resmettiler.
Bu Darkale köyünün karşısında böyle demir kapılara sırtımızı dayayıp çay içtiğimiz bir tane küçük çay ocağı var.
Vardı başkanım, o biraz şey oldu.
Yıktı, taşıdılar hepsini.
Taşıdı.
Zaten köyün çoğu da değişti, değil mi?
Evet, öyle işte ama birebir evlerin yapısı, mimarisi aynı.
Neymiş? Osman Ağa mıymış?
Osman Ağa, Osman Balcı. Sol, sağ, sağ, sağ.
Osman Ağa parayı para dememiş.
İlk madenci soruyor.
Başkanım burası da ilk madencilik. Kadınlarımız madene giriyorlar. Erkekler savaş cephede olduğundan dolayı ilk çalışan kadınlarımız olmuş. Burada da kuşun anlamı, orada bir tehlikeli gaz varsa orayı hemen terk etmeleri için bir sembolik uygulama yapmışlar.
Ölüyor. Tabii. Kuş ötmüyorsa kaçıyorlar.
Kuş ötmüyorsa, yalpalıyorsa hemen orayı terk etmeleri için bulundurmuşlar orada.
Gaz ölçüm sensörü yani.
Bu yöntemin adı neydi? Böyle diklemesine gitmenin.
Başkanım o dikleme gitmesi yöntemi aynalama sistemi diyorlar bizde. Girdik.
Kara tulumba.
Daha önce tabii araçlarımız olmadığından dolayı eşekler ve katır yardımıyla taşınmış
Farklı bir yöntem.
O nasıl?
kömürler.
Çökertilerek alıyorlar kömürü arka taraftan.
Başkanım burası da eski zamanda madenlerde çok kullanılan domuz damı ve şimdi deprem arama kurtarmalarında kullanılan bir yöntem. Burada da artık ilk madencilik bel kuvveti ve kol kuvvetiyle ayna kırılarak oradan çıkan kömürü konveyör bant yardımıyla işlenmek üzere gönderiyorlar.
Klasik üretim dediğimiz yöntem. Mekanize değil yani.
Bu şey oluyor değil mi? İki kömür tabakası arasında bir ayna var. Ayna dedikleri.
Aynen. Evet.
Onu kırdın mı dökülmeye başlıyor.
O dökülüyor başkanım. Dökülen kömür de artık hangisi daha uygunsa, kömüre daha yakınsa işlenmek üzere gönderilmiş.
Burada da konveyör dediğimiz bantlar var. Kömür bantlara dökülüyor ve bantlar vasıtasıyla taşınıyor.
Burada da başkanım işçi arkadaşların dinlenip sohbet etme, yemek yeme yeri gibi ayırmışlar. Mekanize bir sistem. Çift ayaklı yardımlarla yine aynı şekilde kırılan aynalardan çıkan kömürü konveyör ve bant yardımıyla yine işlenmek üzere gönderiyorlar.
Çift genel başkanım bu sistemi. Çiftlerle yukarıyı baskıyı engelliyor.
İşte domuz bağında kazdıkça yapıyordu. Bunda da domuz ağının hidrolik sistemi.
Evet, bu mekanize hali.
Burası da başkanım artık eski zamandan günümüzde kullanılan en son teknolojinin tam mekanize sistem.
Tam mekanize.
Burada da elmas uçlu döner yardımıyla yine aynı şekilde kırılan aynalardan çıkan kömürü, taşı ayırt ederek konveyör ve bant yardımıyla yine işlenmek üzere göndermişler. Buradaki işçi arkadaşımızın elindeki kumanda vasıtasıyla çalışıyor elmas uçlu dönen şey.
Bize dediler ki eğer işçiyle cihaz aynı mekandaysa tam mekanize denemez. Alet ne olursa olsun.
Hı hı.
Kullanan adam başka bir yerden kullanıyorsa tam mekanize diyoruz.
Evet başkanım, normalde o şurada bir yerdeydi başkanım ama
Aslında mesafe olması lazım.
Ha.
onu durmadığı için ayakta oraya aldı firma yetkilisi.
Ha, tamam. Yani mesela orası göçse de operatöre bir şey olmuyormuş.
Olmuyor başkanım.
Burada olabilir.
Burası da başkanım artık günümüzde çok kullanılan açık ocak madenciliği. Buradaki rüzgar gülleri, enerji panelleri sayesinde, iş makineleri sayesinde buradan çıkan kömür artık paketlenerek ya açık ocaktan gidiyor, madenlere sevk oluyor.
Prefab dediğimiz 2002'de var bu arada. Hatta şılam fabrikası kazası olmuş hatırlarsınız.
Şılam kaydı da. 7 kişi kaldı, ikisi öldü, 5'i kurtarıldı.
Başkanım, bunu da çocuklarımız için böyle olur da madeni özendirmek için, öğretmek için bir oyun tasarladılar.
Çalışıyor mu oyun?
Başkanım şu an çalışıyor yapım aşamasında, Gencer Bey de burada.
Ne aşamasında?
Yapım aşamasındaymış.
Söyleyeyim mi?
Çalışır vaziyette değil.
Çocuklar biraz burada sert davrandığı için başka butonların sistemini değiştiriyoruz, daha sağlıklı
Başkanım burası da bir simülasyon görüntüsü var. Madencinin madene giriş anını belli ediyor.
bir mapping yaptık. Şimdi madenci kazmaya başladık.